Bir günlüğüne hangi meslekte olmak isterdin?
Hello, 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 hello. Şöyle düşünüyorum. Geçenlerde de tatile gittiğim için orada böyle antik kenti gezdik.
Nereye gittin?
Olimpos'a gittim. Olimpos antik kent vardı da ama o kadar güzel yapmışlar ki artık halk da yürüyebiliyor içinden. Arkeolog olmak isterdim. Orada bayağı büyülendim. Hani kendim bulmak isterdim. Arkeolog benim dikkatimi çekti.
Tabii sıcağı sıcağına yaşanan bir olay olduğu için.
Evet. Beni büyüledi yani. O tarihi bir şeyi taşların, dağların arasından falan buluyorsun ya.
Böyle yıllar yıllar geçtikçe onun orada olduğunu bilmek bence çok insanı şaşırtıyor yani.
Güzel bir meslek. Ya da şey yani yıllar önce orada birileri varmış. O taşları oraya getirmiş. O beni büyüledi yani. Ben bulmak isterdim. Dolandım da beceremedim. <laughs>
Peki, teşekkürler.
Marangozluk diyebilirim.
Neden?
Yani hoşuma gidiyor ya o ahşaplarla uğraşmak falan. Yıllarca odunlarla uğraştığımız için yani neyse o kısma girmeyeyim.
Bir günlüğüne sanırım gelişmemiş ya da az gelişmekte olan ülkelerdeki SMA'lı çocuklara ilaç dağıtan bir firmanın sahibi olmak isterdim.
Aa, ne güzel.
Evet.
İnşallah. Vallahi şöyle söyleyeyim.
Çocuklar konusunda çok hassasım. <laughs> Evet.
Çocuk konusunda aynen bu şekilde söylemeniz ben çok etkilendim açıkçası. Teşekkürler.
Kuş. Şu an canım pasta çektiği için pastacı olmak isterdim. Güzel bir böyle pastayı çıtır çıtır muzluyu yemek isterdim. Bir de böyle çatalı baklava da olabilir. Hatta böyle kitine.
Coğrafyanın kodları Yunus hocamız yanımızda. Hazır mısınız?
Öyle bir soruyorsun ki sanki hiç tanışmıyorsun gibi. İlhan hocam yani.
Ya hocam hani böyle genelde şey olur ya.
<laughs> Ben ifşa edeyim seni. Merkeze teğet.
Evet. Kamera arkasında merkezi teğet olarak
Bizim kamera arkamız böyle değil. Biraz daha.
farklı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aşçı olmak isterdim. Evet. Bir günlüğüne aşçı. Gastronomi okumak isterdim. Aşçı olmak isterdim.
Böyle kendi tarzını oluşturmak için değil mi?
Evet, yani böyle gerçekten ses getirebilirsin.
Alışının dışında.
Eski nesil yani hep yeni bir yenilik, kendini gösterebilme şansın çok yüksek. Gastronomi gelişim alanı çok öne açık bence.
Çünkü o özellikle aşçının bir sırrı var ve o sır kendine ait.
Bir şey var etmek, bir şey oluşturmak, var etmek.
Evet.
Bilmiyorum. Bir yemek türünü mesela ben kendim yapmak isterdim. Ya bir ismini ben vermek isterdim mesela. Dünyada yeni bir şeyler böyle gerçekten keşfedip onu bütün dünyada bilinir hale getirmek.